Evet kıymetli izleyenler, mutlu akşamlar diliyorum. Bitcoin'deki ve piyasalardaki son durumu yine birlikte değerlendireceğiz. Tabii ki çok geniş periyotlara bakmayacağız. Çünkü önceki videolarımızda bunları detaylı bir şekilde incelemiştik. Şu anda da herhangi bir sıkıntı yok. İki günlükten başlamak istiyorum. Çünkü momentum tablosu üzerinde bir ayı uyumsuzluğu bulunduran ve aynı şekilde D B S I üzerinde bir satım sinyali oluşturmuş. Şu anda en geniş periyot iki günlük tablo. D B S I dediğim Dual Band Strength Index, yani ikili band güç endeksi nasıl okunuyordu diye şöyle bir hatırlayacak olursak, mumun üzerinde on üç veya daha büyük bir rakam gözüktüğünde bu bir satım sinyali, altında gözüktüğünde de bir alım sinyali olarak karşımıza çıkıyordu. Dikkat ederseniz bir önceki iki günlük mumda bakın on dört ile burada bir satım sinyali gelmiş. Şu anda on yedi ile devam ediyor. Yani bu tablonun aslında bize anlatmak istediği önümüzdeki günlerde bir kırk bin sekiz yüz kırk bir bin bölgesine kadar fiyatlarda bir geri çekilme olabilir. Ama tabii ki burada bu geri çekilmenin yaşanabilmesi için fiyatların evvela kırk iki bin dört yüzün altında bir günlük kapanış yapması lazım. Bu olmadığı müddetçe asla böyle bir şeyden bahsedemeyiz ve fiyat şu anda destek alanında. Bakın hem iki türlü destek alanında, hem hareketli ortalama destek alanında, hem de burada dikkat ederseniz bir yükselen üçgen yapımı söz konusu ki yukarı yönlü kırıldığında kırk sekiz bin kırk sekiz bin beş yüz aralığı civarını bir hedef olarak koyabiliriz aslında burada. Böyle bir hedefte de olduğu için hem bakın buradaki yükselen trend, yükselen üçgenin alt parçasını oluşturan kısma tekabül eden bölgedeyiz, hem de hareketli ortalama destek alanının üzerindeyiz. Yani burada aslında yüzde on beş yüzde yirmi kayıplar göze alınarak yine alım yapılabilir. Swing long pozisyonlar oluşturulabilir. Spot alım yönünden burada net bir şekilde bakabileceğinizi düşünüyorum. Ama kırk iki bin dört yüzün altında günlük kapattığında arkadaşlar yüzde on beş satışa geçeceğimi şimdiden söylüyorum. Yani portföyümün yüzde on beşini burada satacağım. Hem buradaki miktar Bitcoin'i de içerecek, hem de portföyümüzün ana yapı taşlarını oluşturan altcoin'leri de içerecek. İşte mesela Dimo gibi, Galşa gibi, Multibit gibi, Hashflow gibi, Stargate Finance gibi, işte Alex Lab gibi bu tarz ürünlerden ve işte Bitcoin'den yüzde on beşlik toplam oluşturacak şekilde miktarı, yani yüz bin liram varsa on beş bin lirasını burada kırk iki bin dört yüzün altındaki günlük kapanışta çıkmayı düşünüyorum. Ama tabii ki buradaki yapı oldukça güzel. Yükselen üçgen yapısı var. Burada olası bir kırk dört bin yüz elli iki yüz, hatta iğneler bazındaki zirveyi takip edecek olursak kırk dört bin üç yüz beş yüz, yani en fazla kırk dört bin beş yüz bölgesinin üzerinde yaşanabilecek bir günlük kapanışla artık aşmamız gereken hiçbir hedef kalmayacak ve bakın doğruca bir sonraki hedefimiz kırk sekiz bin dört yüz olacak ki bakın biz bunu Fibonacci tablolarında da görüyoruz aslında. Bakın burada da kırk sekiz bin beş yüz seviyesi bizim için sonraki hedef olarak gözüküyor. Yani oldukça mantıklı bir tablo. O yüzden bu seviyeleri takip ediyor olacağız. Şimdi dört saatlik tabloya geldiğimiz zaman aslında şöyle bir yapıdan bahsetmiştim size hatırlıyorsanız. Hem alçalan genişleyen takoz, yani falling broadening wedge, hem de burada boğa bayrağını andıran bir görüntüyle birlikte fiyatın ortalama böyle bir hareket yapmasını bekliyorduk. Bakın buralarda ilk etapta size göstermiştim bu yapıyı. Tam olarak buradan sektikten sonra bakın tam bu yükselen, aslında alçalan trend dediğimiz, özür diliyorum, bölgeden reddedilip bakın tekrar bu yapının alt noktasından destek buldu. Demek ki burada aslında oluşturmuş olduğumuz şema doğru bir şema ki artık bu dakikadan itibaren buradan sekip bunu kırdığımızda da, yani bu yapıyı kırdığımızda, yani bir boğa bayrağı ve alçalan genişleyen takoz yapısını bakın fiyatın bir sonraki hedefinin kırk beş bin altı yüz olabileceğini çok net bir şekilde görüyorum. Yani şu anda Fibonacci alanlarında tabii ki direnç alanını kıran bir Bitcoin var ama burada çok yakın bir noktada da bakın alçalan genişleyen takozun direnç alanı karşımıza çıkacak kırk üç bin dört yüz bölgelerinde. Ama dilerseniz burada e, alım yapabilirsiniz. Burada bir long pozisyon düşünebilirsiniz. Evet, momentum tablosunda da bir sıkıntı yok. Ama burada dikkat etmeniz gereken husus, şöyle bir momentum tablosundan bir tekrar göz gezdirmek gerekirse, evet arkadaşlar, yani burada kırk iki bin altı yüzün altındaki dört saatlik kapanışlara oldukça dikkat etmeniz lazım. iki buçuk saat sonra bu alım sinyali onaylanacak. Burada işleme girebilirsiniz. Eğer dört saatlikten spot alıyorsanız hem spot alabilirsiniz hem de long pozisyona girebilirsiniz. Ama kırk iki bin altı yüzün altındaki özellikle dört saatlik kapanışlara dikkat edin. Bu yaşandığı anda zaten kırk bir bin üç yüz, hatta burada size ifade ettiğim iki günlük tablonun da bize gösterdiği yani kırk bin sekiz yüz kırk bir bin bölgelerine kadar fiyat geri çekilecektir. Böyle bir şey yaşandığında bilginiz olsun. İşleme girerken girin arkadaşlar ama çıkarken de lütfen çıkın. Çıkmasını da bilmek lazım. Yani bu boğa piyasalarında insanların en çok para kaybettiği e, zaafları buradan kaynaklandı. Yani girerken çok iyi giriyor, sıkıntı yok sonuna kadar, ama çıkarken çıkamıyor. Yani buna açgözlülük mü dersiniz, artık başka bir şey mi dersiniz, bunu size bırakıyorum ama çıkmak da en az girmek kadar çok çok önemli bir meseledir bu piyasada. Çünkü çıkamadığınızda orada ne yazarsa yazsın rakam bazında bu sizin kazancınız değildir. Çıkıp cebinize koyduğunuzda sizin kazancınız oluyor. Bunlara da çok çok dikkat etmek lazım. Şimdi burada saatlik görüntüde de işler gayet güzel gidiyor ama Fibonacci alanına takılmışız. Burada kırk üç bin yüz seviyesi. Aslında yeni long pozisyona girecek olan arkadaşlarımız, saatlik tablodan işlem yapacak olan arkadaşlarımız için kesinlikle önerdiğim seviye burası. kırk üç bin yüzün üstündeki kapanışla long pozisyona girersin. kırk üç bin dört yüzün üstünde bir kapanış daha görürsen burada ekler, hedefi kırk dört bin iki yüze koyarsın. Yani kırk üç bin dokuz yüz ve kırk dört bin iki yüz aralığına çok net bir şekilde koyabilirsin. Burada şu an dirençten geri geliyoruz. Her ne kadar money flow yeşilde olsa da e, burada bir ayı uyumsuzluğu oluşuyor gibi görüyorum. O yüzden destek alanı bazında da kırk iki bin şu an sekiz yüz bölgesi çok önemli. Altındaki saatlik kapanışlar düşüşü tetikleyecektir. Fiyatların belki de ilk etapta kırk iki bin beş yüz, akabinde kırk iki bin dolar ile kırk bir bin beş yüzlere kadar gerilemesine sebep olacaktır. Şu anda bir sıkıntı yok.
Long pozisyon için bekliyorsunuz. Short pozisyon için de yine aynı şekilde kırk iki bin yedi yüz veyahut işte kırk iki bin beş yüz gibi seviyelerin kırılmasını beklemeniz gerekiyor. Momentum bazında baktığımız zaman az önce ifade ettiğim gibi bir ayı uyumsuzluğu var. Çok çok dikkatli olmak lazım. dört saatlikte var mı böyle bir şey? Yani dört saatlikte bir uyumsuzluk yok ama yani pozitif yönde de bir uyumsuzluk yok. Negatif de, yönde de yok, pozitif yönde de olmadığını çok net bir şekilde burada görüyorum. Bununla beraber Amerika piyasalarına geçmeden önce biliyorsunuz ben yaklaşık iki yıldır Quantfury kullanıyorum ki Quantfury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Neden Quantfury'yi kullanıyorum? Çünkü hem içinde sadece kripto paralar yok, hisse senetleri var, endeksler var, emtialar var, işte altın, gümüş, petrol, doğalgaz, işte forex çiftleri var, euro dolar gibi e, çok fazla işlem yelpazesi bulunduruyor. Kripto paraları da bulunduruyor ki yakında hem BIST endeksi gelecek hem de Borsa İstanbul'daki hisse senetleri gelecek. Birinci sebebim bu. İkinci sebebim de işlem ücreti ve komisyon olmaması. Şimdi ben sekiz yıldır piyasalarda işlem yapan birisi olarak buralara ne kadar para gittiğini çok iyi biliyorum arkadaşlar. Cidden buralarda çok devasa paralar birikebiliyor uzun vadeli baktığınız zaman. Hatta sadece iki yıllık Quantfury geçmişimde nereden baksanız iki bin beş yüz üç bin dolar para birikmiş arkadaşlar. Yani komisyon ödemediğim için üç bin dolarım cebimde kalmış. Yani düşünebiliyor musunuz? Müthiş, muazzam bir rakam. E bunun yanı sıra e, yeni güncellemeler geldi Quantfury'ye sizin işlem yapabilmenizi kolaylaştırması açısından. Hatta bunların birkaçından hemen şöyle bahsedecek olursak, birincisi ekranlar yenilendi arkadaşlar. Ekranları artık dilediğiniz şekilde e, küçültüyorsunuz, büyütüyorsunuz, yerlerini değiştiriyorsunuz. Tamamen burada nasıl ederseniz, nasıl rahat ederseniz o şekilde ekranları yeniden konfigüre edebiliyorsunuz. İlk özellik bu. Bir sonraki özellik de artık arkadaşlar haberler sayfanın kendisinde bulunacak. Yani sizin ekstra bir haber sayfasına ihtiyacınız olmayacak. Yapmış olduğunuz ürünle alakalı haberler kısmına baktığınız zaman buradaki bütün haberleri görebileceksiniz ve bunlara göre işlem yapabileceksiniz. Ayrıca ekonomik takvimi eklediler. Bunlar çok önemli olaylar. Yani artık bundan sonra işte F E D toplantısı ne zaman, işte enflasyon verileri ne zaman gelecek, bizim ülkemiz de dahil olmak üzere bunların hepsini görebileceğiniz bir takvim yine Quantfury'deki işlem ekranlarınızda bulunuyor olacak. E diğer taraftan o kadar aslında güzel bir özellik ki bu. Şirketlerin arkadaşlar hisse senedi başına ne kadar kar elde ettiklerini de burada artık görebileceğimiz yeni paneller karşımıza gelecek. Bakın mesela burada görmüş olduğunuz gibi ekranda zaten şu anda görüyorsunuz. Şirketlerin hisse senetleri başına ne kadar kar elde ettikleri burada yazıyor. E hisse temettüleri yazıyor. Temettü veren hisseler var biliyorsunuz. Quantfury'de her ne kadar da vadeli pozisyonlar da alsanız aynen bir hisseyi spot alır gibi bütün haklarından faydalanabiliyorsunuz. E şimdi temettü getirileri oran olarak yanda yazıyor. Hisse senedi başına ne kadar e, kar elde edebileceğiniz de burada detaylı bir şekilde yer verilmiş. Hepsi çok güzel bir şekilde anlatılmış. Gerçekten ekran çok kullanışlı hale getirilmiş. Hatta bir özelliğinden daha şöyle bahsetmek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi Apple hisse senedinin ekranındayız. Burada Apple hisse senedinde bakın son analiz tahminleri kısımları var arkadaşlar. Burada daha fazla göster deyip önce bu listeyi genişletin. Bakın burada değerli analistler var. Amerika'da işte Wall Street'te o filmlerde gördüğünüz analistlerin Apple hisseleri için ne düşündüklerini, yani almalı mıyız, satmalı mıyız, ne kadar, hangi fiyata gideceklerini düşünüyorlar. Bunlara varana kadar hepsi detaylı bir şekilde yazılmış. Ya bu muazzam bir özellik. Hem de bununla da kalınmamış. Buradaki kişilerin, analistlerin üzerine tıkladığınız zaman başarı oranlarını görebiliyorsunuz. Yani öyle herkesin fikirlerine ayak uydurmak zorunda değilsiniz. Mesela burada sırayla bakıyorsunuz. Bak yüzde yetmiş iki mesela Atif Malik, demek ki bunlardan daha başarılı. O yüzden onun fikirlerini biraz daha dikkate alabilirim diyebilirsiniz. Böyle işte sırayla tıklayarak analistlerin hem başarı oranlarını hem de vermiş oldukları fikirdeki ortalama getiri oranını görerek burada dilediğiniz analistin fikrine göre pozisyon da alabilirsiniz. Bunları bir fikir olarak da değerlendirebilirsiniz. Kendi fikirlerinizi değerlendirmek açısından oldukça müthiş bir özellik. Quantfury'ye kayıt olduğunuz takdirde hem bizim Telegram grubumuza geleceksiniz ki ben orada pozisyonlarımı paylaşıyorum ve bundan sonra orada yayınlar ve videolar olacak sadece burada bulunan arkadaşlarımız için. Hem de e, üye olduktan sonra bakiye yüklemenizin ardından üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanabileceksiniz. Hemen şöyle bir tekrar Amerika piyasalarına geri dönecek olursak Quantfury'yi bir kenara bıraktıktan sonra bakın S and P beş yüz tarafı zaten şu anda Amerika piyasaları e, ufak ufak kapanmaya başlayacak. Çünkü Noel tatiline giriyor. Bakın direnç alanına da yavaş yavaş gelmiş gözüküyoruz. dört yüz seksen bölgesi yukarı yönlü kırıldığı takdirde hedefimiz beş yüz kırk olacak. Zaten konuşmuştuk. Geriye doğru dört yüz altmış beşi yitirmediğimiz müddetçe burada herhangi bir sorun yok. E zaten Dow Jones hareketine devam ediyor. E kırk bin dokuz yüzler şu anda hedef. Genel olarak otuz altı bin yedi yüzün altına inmedikçe herhangi bir sorun görmüyorum. E Nasdaq zaten direnci kırmış. Bakın anlık olarak artık Nasdaq'ın hedefi on dokuz bin yüz civarları. E burada da on altı bin dört yüzün altına geri çekilmedikçe herhangi bir problem burada da yok. E diğer taraftan Russell iki bin'a bakıyorum. Hareketine gümbür gümbür devam ediyor. Hedefimiz iki bin yüz kırk diye ifade etmiştik. Bakın hedefine doğru devam ediyor. Genel olarak bin dokuz yüz kırkın üzerinde olduğu müddetçe burada da herhangi bir sorun, sıkıntı olduğunu e, düşünmüyorum. Bunun yanı sıra şöyle bir dolar endeksine bakacak olursak, dolar endeksine bakın bugün yine düşüşünü sürdürdü. Özellikle burada yüz nokta dokuz çok önemli bir bölge. Kırdığımız anda gerisin geriye arkadaşlar yaklaşık doksan sekiz buçuk ile doksan yedi buçuk aralığında bir bölgeye kadar dolar endeksinin düşmesini bekliyorum. Burada herhangi bir dönüş emaresi veya başka bir durum olmadığının altını çizelim. Haftalık tabloda baktığımız zaman da dolar endeksindeki düşüş daha yeni başlıyormuş gibi gözüküyor. Özellikle yüz nokta beşin altındaki haftalık kapanışla birlikte dolar endeksi E, yerin dibini boylayacak. İşte o zaman piyasalarda çok ciddi bir hareketi yukarı yönlü görmemiz mümkün. Zaten altın Türk lirası bazında fikirlerimi biliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmadığını, burada altının hedefinin bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen lira olduğundan bahsetmiştik. Bakın zaten burada işaretlemişiz. bin dokuz yüz sekseni geçtiğimiz anda artık hedefimiz iki bin yirmi lira ve iki bin yüz lira olarak devam edecektir. Altında bir sıkıntı yok. Yani bin dokuz yüz liranın altına gerilemediği müddetçe herhangi bir problem yok. E, Euro dolar tarafına bakıyoruz. Hedefimiz bir on üçtü. Biliyorsunuz zaten çanak kulbu tamamladı. Devam ediyor. bir on üç ve bir on dört bölgesi artık yeni hedef. Genel olarak bir sıfır dokuz, hatta tam söyleyelim bir sıfır doksan ikinin altına inmesin. Herhangi bir sıkıntı burada da gözükmüyor. Sadece petrol tarafı ister istemez biraz can sıkıyor. Çünkü buradaki hareket de yükselişine devam ediyor. Yalnız yine her zaman belirttiğim gibi yani seksen üç dolar, seksen üç buçuk dolar hatta. Burayı geçmediği müddetçe bu yaptığı yükseliş hareketinin hiçbir önemi yok. Çünkü ayı piyasası içerisindeki bir düzeltme hareketi gibi görebilirsiniz bunu. Yani ha ne zaman ki bu fiyat seksen üç buçuğun üzerine çıkarsa o zaman trend döner. Burada petrol fiyatları da artık yukarı yönlü gitmeye başlar diyebiliriz. Şimdi dominans tarafına gelecek olursak Bitcoin dominansı çok güzel gözüküyor. Yani ayı uyumsuzluğu, uyumsuzluğuyla beraber tam istediğim gibi ama henüz daha yüzde elli birin altına inemedik. İndiğimiz anda altcoin'lerde kıyamet kopacak arkadaşlar. İyi yönde bakın, yani olumlu olarak kıyamet kopacak. Müthiş yükselişler göreceksiniz. Çok az kaldı. Sadece yüzde elli birin altına geri gelmesini beklememiz lazım. Bununla beraber belki bu kısa süren bir altcoin rallisi de olabilir. O farklı bir konu ama şu anki gördüğüm neyse ben size bunu anlatıyorum. Bununla beraber şu anda dolar tether dominansı da yani buradaki yükselen trendine tutunmaya çalışıyor. Şöyle baktığınızda yani zor şerbela bu trend çok uzun, yani bayağı bir geçmişten gelen trend baktığınızda bakın nereden baksanız iki bin on sekizden beri gelen bir yükselen trend burası Tether'de. Yani bura aşağı yönlü özellikle yüzde beş nokta üç ile kırılırsa çok ilginç şeyler olur arkadaşlar. Çok farklı yükselişler görebiliriz. Yani onun şimdiden bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ethereum dominansı majör destekten sekti. Beklediğimiz bir şeydi ama sanki bu geçici olacakmış gibi gözüküyor. Dominans desteğe geldi. Ethereum dominansı dirence geldi. Şimdi birazdan göreceksiniz. Ee, bu tarz verilerde Ethereum Bitcoin paritesini de şimdi size göstereceğim. Bu tarz verileri gördükçe sanki piyasa yükselse de buradan biraz Bitcoin hakimiyeti üzerinde devam edecek gibi. Bakın ha Bitcoin dominansı yüzde elli birin altına iner. Ethereum dominansı burada yüzde on yedi buçuğun üstüne çıkar. İşin rengi değişir ama şu anki görüntü itibariyle söylüyorum. Biri destekte biri dirençte, çok çok dikkatli olmak lazım. Total üç tarafı dirençte sıkıntı yok. beş yüz on beş milyar. Üzerinde önümüzdeki haftayı kapattığımızı farz ediyorum. Yeni hedefimiz altı yüz altmış beş, sekiz yüz elli ve bir nokta iki trilyon dolar olacaktır. Bilginiz olsun. Total market cap yoluna devam ediyor. Satım sinyali gelmiş haftalık bazda Bitcoin'deki gibi ama sıkıntı yok. Günlük tabloda bakacak olursak destek alanında devam ediyor. Aynı Bitcoin gibi gözüküyor. Yani eğer Bitcoin kırk iki bin dört yüzün altında kapatırsa bu da bir trilyon beş yüz yetmişin altında muhtemelen kapatır diye tahmin ediyorum. Çünkü hakimiyet Bitcoin'de olduğu için Bitcoin nereye, piyasa oraya. Şimdi Ethereum'a bakıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. Dolar bazında gayet güzel gözüküyor. Dediğim gibi hedefimiz iki bin dört yüz dolarla zaten ilk hedefimizi gördük. İkinci hedefimiz iki bin yedi yüz dolar. Herhangi bir sıkıntı yok. Dolar bazında hiçbir problem yok. Bakın tekrar alım sinyali geliyor. Gayet güzel. Hiçbir problem yok. Yani Bitcoin kırk iki bin dört yüzün üzerindeyken Ethereum daha da sert hareket etmeye devam edecektir. Tabii ki dominansla da alakalı bir durum. Ethereum Bitcoin paritesi oldukça güzel bir yükseliş yapıyor şu an belki ama genel olarak burada trend daha dönmedi arkadaşlar. Yani burada trendin dönmesi beş bin sekiz yüz alanına bağlı. Yani bunun üzerinde Ethereum Bitcoin paritesini beş bin sekiz yüz Satoshi'nin üzerinde görmek istiyorum. Bunu gördüğümüz zaman evet Ethereum Bitcoin bazında da trend döndü deriz ve altcoin rallisi işte orada çok heybetli bir şekilde başlar ve çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Bunu görürüz. Ama şu anda tabii ki e, güzel gözüküyor. Alım sinyali geliyor bugün ama henüz yeterli değil. beş bin sekiz yüz Satoshi'nin üstünde Ethereum Bitcoin paritesini görmek istiyorum diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalanmışsınızdır. Eğer beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basabilirsiniz ve videoların devamını izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Muhakkak yorumlar kısmında sorularınızı, fikirlerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum. Yeni altcoin önerilerinizi de muhakkak bekliyorum. Çünkü yayınlarda bunları konuşuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.